Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Peş peşe havalanıp operasyona başladılar. Türk SİHA'larıyla harekete geçtiler. Somali'den yerel kaynakların aktardığı bilgiye göre Bayraktar TB2 tipi silahlı insansız hava aracı dün öğle saatlerinde başkent Mogadişu semalarında görüntülendi. Doğu Afrika ülkelerinden Etiyopya ve Cibuti'nin Türkiye'den Bayraktar SİHA satın aldığı, daha önce gündeme gelmiş ve bu ülkeler kısa süre önce gerçekleştirdikleri askeri törenlerde Bayraktar SİHA'ları sergilemişti. Mogadişu semalarında görüntülenen SİHA'nın Etiyopya yönetimine ait olabileceği ihtimali de gündemdeyken, Mogadişu'da Türkiye tarafından desteklenen yönetimin bir süredir Eş-Şebab'a karşı istihbari amaçlı SİHA'ları kullandığı ifade ediliyordu. Somali'de ABD'ye ait SİHA'larda ülkenin geniş bir kesimini kontrol altında tutan Eş-Şebab'a karşı hava saldırıları gerçekleştiriyor. Türkiye'ye ait SİHA'larınsa henüz Somali topraklarında kayda geçmiş bir saldırı bulunmuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.